Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Temmuz ayının son on beş gününde neler yaşayabileceğine dair hep birlikte öngörülerde bulunmaya çalışacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı da yapalım. Şimdi akrep burçları için iki tane önemli yolculuk olacak bu dönemde. Bir tanesi iş konusu, bir tanesi kendilerinin tatilleriyle ilgili olacak. İş konusuyla ilgili e, işiniz gereği çok fazla seyahat etmeniz gerekmiyor. Hatta neredeyse hiç seyahat etmemiş olabilirsiniz ama bu seyahat birdenbire gündeme gelecek ve buradan alacağınız iki tane kısmet var. Yani bu hem işi sizin almanız hem de prim almanız anlamına gelebilir bu tür e, kısmetler. Bu seyahatin e, bu getirisinden sonra sizin ufak bir eşya alımınız var arkadaşlar. Hanenizin içerisine girdireceğiniz bir eşya. E, bu sizi uzun zamandır elde etmek istediğiniz bir şeye kavuşmanız anlamına geliyor. Bir e, ayağınıza kapanıp özür dileyecek bir kişi var. Bu ikili ilişkileriniz anlamında sıkıntıları olan, nişanlılık, sözlülük veya evlilik fark etmiyor arkadaşlar burada. Karşınızdaki kişi pişman olmuş ve size geri dönmek için çabalıyorken bulacaksınız kendinizi. Bu sizin biraz ayağınızı yerden kesebilir ama dikkatli davranmanızda bu kişinin samimiyetine inanıp inanmamak konusunda tereddütleriniz olmalı bence. Çünkü sonrasında yine bazı aksilikler de sizin hayatınızı bekliyor. Herkes için söylemiyorum çünkü burçlarına göre karşıdaki kişinin değişecek ama burada karşıdaki kişiye inanıp inanmamanız konusunda samimiyete dikkat etmenizde fayda var. Tavus kuşu çıkmış. Bu tavus kuşunun kanatları henüz yerde ama şansınız dönecek arkadaşlar. Bu muhtemelen önümüzdeki Ağustos ayının sonlarına doğru gözükecek. Ama şu an içinde küçük küçük, ufak tefek, hatta bazı hani altıncı hissinizden güzel şeyler olacağını hissedip de anlamlandıramadınız ama ne zaman olacak diye sorduğunuz soruların cevapları Ağustos'un yirmisi gibi gözüküyor ama şimdi bu şansınızla birlikte önünüzde büyük bir sıkıntınızı aslında atmanız var. Bu sıkıntı e, aile bağlarıyla ilgili bir sıkıntı ya da uzun zamandır ailenizle birlikte uğraştığınız bir sıkıntınızın hallolması demek. Bundan sonrasında rahat edeceğiniz bir durum var. Yalnız bununla alakalı bir de dedikoduyla uğraşıyorsunuz. Bir dedikodu kazanı kaynıyor. Siz bundan yani biliyorsunuz ama karşıdaki kişilere cevap vermek istemiyorsunuz. Fakat en son bir patlama noktanız var burada arkadaşlar. O yüzden elinizden geldiğince sakin kalmanızda fayda var.
Geçmiş ve gelecek arasında bir bağlantı kuracaksınız ya da geçmişten aldığınız bir dersi artık günümüzde tekrar aynı şeyleri yaşamak istemediğiniz için tedbirli davranacaksınız ki bununla ilgili güzel gelişmeleriniz de olacak. İki tane kuşun kanadında haberiniz var bunlarla alakalı. Bu kıs, e, bu kuşlar size daha sonrasında buradan kısmet geleceğini haber verecek ki ikisi de e, birisi Temmuz'un yirmisi gibi birisi de Temmuz'un sonuna doğru iki tane hanenize girecek olan kısmetin habercisi. Uzun zamandır beri bağırsakla ilgili, özellikle belden aşağısı ile ilgili sıkıntılarınız varsa, kabızlıktır, mesane sorunlarıdır, o dönem onlarla ilgili bir rahatsızlığınızla ilgili tedavi görmeniz gerekebilir. Bu konu sizi artık son noktaya getirebilir. O yüzden sağlığınıza kavuşmak için belli bir dönem tedavi almanız söz konusu bu konularla ilgili. Şimdi burada ilginç bir görüntü var. Onu anlamlandırmaya çalışıyorum. Hani bir kişinin eli ama bir diğer bir elde de başka bir şey var. Ee, bir alma verme dengesi kuracaksınız arkadaşlar. Hani bir şeyin e, sadakasını çıkarmak olarak da düşünebilirsiniz ama bu bir nevi e, Robin Hood gibi bir e, daha varlıklı olandan daha çok ihtiyacı olana aktarım yapacağınız, aracılı olacağınız. Bunu sosyal dernekler aracılığıyla da yapabilirsiniz. Kendiniz de birebir yapabilirsiniz. Ama bu dönem, bu konuyla alakalı isminiz bayağı yerde geçmeye başlayacak. Biraz bu konu içerisinde markalaşmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Akrep burçlarının yüzünü güldürecek çocuklarıyla ilgili, kendi kan bağından olan küçük kardeşleriyle ilgili güzel haberleri var. Bu dönem sınavlardır veya bazı eğitimle alakalı olarak güzel başarılar veya güzel okullarla alakalı gelişmeleriniz olacak. Bunlar ileriye dönük yatırım olacak ki onların hayatlarında önemli bir kilometre taşı haline gelecek bu durum. Hanenizin çatısının altında iki tane hasta gözüküyor. Bu hastanın birisi iyileşirken birisinin sıkıntısı daha devam edecek olarak var. Bunlar yakın çevrenizden veya kan bağınızdan da olabilir arkadaşlar. Çünkü e, çok yani sizinle bağlantısı çok net çıkmadığı için o yüzden burada ikilemde kaldım. Nazara çok uğramışsınız. Özellikle e, boyun bölgenizdeki ağrılarla alakalı olarak aşırı derecede nazarınız gözüküyor. Nazara karşı duanızı eksik etmeyin derim.
Elbise giymiş bir bayan sanki bale, bale yapıyor. Zarif görünümlü, kırılgan bir yapısı olan bir kadın. Bu kadından iki tane haberiniz, bir tane de kısmetiniz var. Hanenizden çıkacak iki parça eşyanız var. Bu eşyaların birisi kişiselken birisi çok uzun zamandır evinizden çıkartmak istediğiniz bir eşya haline almış. Yerine yenilerini koyacaksınız ama e, bu dönem biraz sanki evi sadeleştirmek, e, fazla şeylerden kurtulmak için çaba harcayacaksınız. Evin dışına çıkaracağınız çok fazla eşya olabilir bu konuyla ilgili. Farklı amaçlar üzerinden. Yani ihtiyacı olanı dağıtmak, onun dışında kendinizin kurtulmak istediği veya e, bir vesileyle çıkarmak için sebep bulduğunuz güç kazanımınız var. Manevi yönlerinizi biraz daha güçlendireceksiniz. O yüzden de etrafınızın aslında bir nevi dikkatini çekmiş olacaksınız. Ee, size parlıyorsun, e, çok farklı görünüyorsun, değişmişsin gibi, hani yüzün güzelleşmiş gibi kelimeleri çok fazla kullanabilirler. Ee, bu şey aslında manevi yönünüzün gelişmesinin göstergesi olarak vücudunuza yansımasıdır. Bu dönem ev almayı düşünen akrep burçları, bunlar için güzel fırsatlarınız olacak. İki tane fırsat arkası arkasına elinize geçecek. Bunu değerlendirip kullanabilirsiniz. Ee, bir yatan hastanızın iyileştiği haberini alabilirsiniz. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Komada bir komada olan bir kişinin ya da yoğun bakımda olan bir kişinin iyileştiği haberini alabilirsiniz. O derecede kuvvetli bir enerji olarak gözüküyor burası. Dili sivri olan bir kişiyle bir tartışmanız var. Bu tartışmaya girmemenizi tavsiye ederim. Çünkü yani karşınızdaki kişiyle ya söyleyip iste, söylemek istediklerinizi söyleyemiyorsunuz. Bir türlü sıkıntıya düşüyorsunuz. Bu konu sizi yorabilir. Uzun zaman beyninizden gitmeyebilir. O yüzden de e, psikolojik anlamda etki altına girebilirsiniz. Şurada bir silah çıkmış, bir dedikodu. Bu dedikodu ama size fırsat olarak dönecek. Yani sanki bir şeyin fırsatı elinize geçecek bu dedikoduyla bunu fırsata çevireceksiniz, kullanacaksınız.
Arkadaşlar bu dönem genellikle sırt, e, sıkıntılarınızdan kurtulmak için dilekler diliyorsunuz ki bunlar için üç tane fırsat önünüze gelecek ama e, Temmuz'un ortası itibariyle bir tanesini halledeceksiniz. Bir anahtarınız var. Uzun zamandan beri ev alma ile ilgili ya da mülk alma ile ilgili sıkıntıları olan akrep burçları bu dönem bunlarla ilgili güzel gelişmeler olacak, güzel fırsatlar olacak. Ee, iki tane ayrı yerden kısmetleriniz gelecek. Bir de toplu para, uzun zamandır beri gelmesini beklediğiniz bir paranın artık son noktada geleceği anlamına gözüküyor. Bakalım, güzel gelişmeler gözüküyor akrep burçları için. Temmuz'un on beşi ile otuzu arasındaki süreçte e, akrep ve yükselen akreplerin neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.